Devlet Bahçeli dedi ki DEM Partililer gidip Öcalan'la görüşmeliler. Bunun yolu açılmalı. Fakat bunu söylemeden hemen önce biliyorsunuz geçen hafta içerisinde ya da 2 hafta önce Öcalan meselesini ilk gündeme getirdikten hemen sonra avukatlarıyla görüşme yasağı getirilmişti 6 ay. Şimdi Devlet Bahçeli ikinci defa bu kartı açtı. Birinci söylediğinde işte hemen belediyelere, DEM Partili belediyelere kayyum atanmıştı. Şimdi de böyle bir konuşma yapıyor. Neden bu kartı ikinci defa kullanıyor sizce Devlet Bahçeli?
Ya bu konuda iki ayrı ihtilaf da var, görüş de var. Erdoğan'la birlikte bunu yapıyorlar. Bir rol bölüşmesi yapıldı. Böyle global bir baskı var kendilerine. Ucu nereye gidecek? Ben ülkenin bölünmesine kadar gideceği endişesini de taşıyorum. Global bir baskının tam da güneydeki komşularıyla ilgili işte der ya Erdoğan her zaman. Bunun sonucu olarak bir rol dağılımı yapıldı. Türkiye'de hani milliyetçi refleksleri söndürürseniz insanların çoğu der ki ya MHP bile buna demek ki razı ise bir de ciddi bir tehdit yok, endişe etmeye gerek yok demek ki diyecek ve toplumsal refleks tamamen uzaklaşacak.
Hı hı.
Diğeri de Erdoğan'a rağmen, Erdoğan çok da istemediği halde bir emrivakiyle bunu yaptığı söyleniyor ama ortada şöyle bir şey var. Bakın Demliler dahil, yani tarafların hiçbiri, Bahçeli Erdoğan, belki MİT başkanı biliyor mu bilmiyorum, sınırlı sayıda insan hariç ne olduğunu bilmiyoruz. Ortada bir çözüm süreci diye bir şey var. Bunun muhtevası ne, amacı ne, tarafları ne, sonucu ne kimse bilmiyor. Bulanık bir suda Devlet Bahçeli sürekli bir baskı yapıyor topluma.
Hı hı.
Bunu çözmeliyiz. Hatta şu anda o hale geldi ki yani bunu 3 ay önce söylesek kimse inanmazdı. MHP'liler, işte bunu Cevher'e Güven herhalde ifşa etti. Akın akın Hrant Dink'in katilinin olduğu, neydi o gün Samast'ın da olduğu, meşhur mafya babasının olduğu ortamda bölge bölge dolaşıyorlar.
Hı hı.
Devlet Bahçeli'nin bu tezlerinin altını dolduruyor. Aman alternatif bir şey yapılmasın. Yani Öcalan dışarıya çıksın, mecliste konuşsun diye MHP bizzat çalışıyor ve muhalif alanlarda tehdit ediyorlar. Böyle tuhaf bir hale geldik.
Evet.
Ne olduğu belli değil, nereye gittiği belli değil. Ben bir siyaset bilimci olarak buradan şöyle bir yorum çıkarıyorum. Yani Türkiye'de siyaset kurumu hiçbir zaman sivil olmadı. Sivilden kastım ne? Benim sivilden kastım topluma dayanması, millete dayanması.
Hı hı.
Yani devletin veya devletin içindeki bir kısım içte dışta uzantıları olan kirli karanlık yapıların siyasetçiler ve siyasi partiler enstrümanları, argümanları ola geldiler. Ve ihtiyaç duyulduğunda da aynen AKP öncesi Devlet Bahçeli'nin koalisyonu bozması gibi bir lider çıktı.
Evet.
Bir telefonla, onu da Namık Kemal Zeybek anlatmıştı hatırlarsanız, Yörük Şenliği'nde Kayseri'nin telefon geldi diyor. Namık Kemal Zeybek de MHP kökenli.
Devlet Bahçeli çıktı, telefonla konuştuk, Yörük çadırından çıktıktan sonra koalisyonu bozuyoruz dedi. Türkiye'de bütün partiler, ben buna demin de hani Kürt siyasal hareketi en sivil olanıdır. Onun da bir şekilde sivil olmadığını, onun da hem dağla hem farklı yerlerle bağlantıları var. Türkiye'nin aslında temel problemi de bu. Sivil ve halka dayalı siyasi partiler olmaması. Siyasi partilerin içinde bir demokrasinin olmaması, yani halkın içinden seçilerek gelen insanların olmaması, bir otoriterliğin olması, oturan liderin kalkmaması, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve toplumunu dış müdahalelere açık, operasyonlara açık hale getiriyor. Ve şu iddiadayım ben bir siyaset bilimci olarak, Türkiye Cumhuriyeti şu anda son 100 yıl içinde belki hiç olmadığı kadar dış operasyonlara, harici operasyonlara, milletin aleyhine olacak, gerçek manada devletin, toplumun aleyhine olacak operasyonlara açık durumda. Niye? Çünkü az sayıda sivil olmayan siyasetçi hakim, ne yaptıklarını bilmiyoruz, amaçlarını bilmiyoruz, şeffaf olmayan bir siyasi süreçler yönetiliyor. Ayrıca da en kötüsü toplumun refleksleri öldürüldü. Basın özgür öldürüldü, özgür basın öldürüldü. Ne bileyim, ifade hürriyeti diye bir şey kalmadı. Herhangi bir politikayı sorgulayacak muhalif kesim kalmadı. İşte muhalefet dediğiniz CHP, Özgür Özel nasıl muhalefet yapıyor görüyoruz hep beraber. Yani ülkenin sinir sistemi felç edildi. Bir nevi mefluç bir ülkeden bahsediyoruz. Böyle bir mefluç, sinirleri cerahat toplamış, felç edilmiş, beyin travması geçirmiş. Bu kana pıhtı atma olayını ben biliyorum. Validem öyle vefat etmişti. Yani bir kana pıhtı atınca beyin damarlarını tıkıyor ve şuurunuz, bilinciniz kayboluyor. Yavaş yavaş o sinirleriniz, vücudunuzdaki bütün sinirleriniz işlemez hale geliyor ve ölüm gerçekleşiyor. Türkiye'de böyle bir durum var. Ve bunun sebebi siyaset, siyasetin sivil olmaması.
Evet.
Siyaset sivil olsa zaten Ergenekoncular da olamaz. Askerler darbe de yapamaz. Ayar da veremezler. Siyaset toplumdan kopuk olduğu için, toplumun denetimine açık olmadığı, şeffaf olmadığı için harici talimatlara, müdahalelere, operasyonlara açık. Şimdi durduk yere hem de MHP'nin, en direnç göstermesi gereken MHP'nin böyle bir çıkış yapmasını ben ülkeye bir operasyon olarak görüyorum. Yani Türkiye'yi mesela aleyhine mesela bölme diyelim.
Evet.
Hani Türkiye'yi bölecekseniz, yeni bir toprak parçası çıkaracaksanız bunu MHP'ye yaptırmak en akıllıca şey. Çünkü en büyük direnç oradan gelecek. Şimdi MHP bunu yapıyor. Ve anlayabilmiş değiliz. Kimse de anlayabilmiş değil. Israrla sanki bir yerlerden efendileri bastırıyor, illa bu olacak diyormuş gibi izah edilmez bir şekilde Bahçeli'nin çırpındığını ve alandaki silahlı mafyatik adamlarının da bu açıklamadığı görüşleri doğrultusunda çıkacak farklı sesleri bastırmak üzere görev aldığını görüyoruz. Bence bu Fevkaladeden endişe verici bir şey. Gerçekten Kürdüyle, Türküyle milli olanlar, vatanı, ülkeyi, milleti sevenler bu karanlık, sivil olmayan, şeffaf olmayan siyasetin önünde durmalılar. Konuşulacaksa bir şey toplumun önünde konuşulmalı.
Evet.
Kürt sorunu elbette ki çok önemli bir problem ama bunun böyle çözülmesine gerek yok. Hatta gel kardeşim Kürtçenin önünü açalım. En önemli adım Kürtçeyi resmi dil yapalım. Kürtçeyi eğitim dili yapalım. Yok, böyle bir şey yok. Sivil siyaset yapan Selahattin Demirtaş'ı hapiste tutuyorsun. Adam tam da sivil siyaset yapıyordu. Ama oradan değil de gidiyorsun işte 40 bin kişinin katili, bebek katili diye onların tanımlamasıyla söylüyorum. Adamı çıkarıp hapisten mecliste konuşturmaya çalışıyorsun. Yani bu her yönüyle absürt, tuhaf, ortalama bir vatandaşın şüphelenmesi gereken bir durum. Gelin bunu aydınlıkta yapalım, gün ışığında yapalım.
Evet.
Elbette Kürt sorunu çözülmeli. Kürtler temel haklarını almalılar. Bu ülkenin onurlu vatandaşları olmalı ama bu gerçekten sivil ve bağımsız bir siyaset eliyle ve toplumun önünde yapılmalı. Böyle alacakaranlıkta nereye gittiği belli değil şekilde, yani bulanık suda balık avlar şekilde yapılmamalı. Endişe verici bir durum ama biz hani sadece biz değil, biz dışarıdayız ama Türkiye'deki gazeteciler de aktörler de anlamlandırabilmiş değil. Tuhaf şeyler oluyor.
Evet. Tuhaf şeyler oluyor. Hocam tabii Bahçeli'nin dünkü grup toplantısında konuştuğu şeylerden bir tanesi de gazetecilere yönelik tehdidiydi. Zannediyorum meseleyi çözdüm, teknik sorunu çözdüm. Onu bir dinleyelim bakalım.
Yuvalanan özel görevli MHP düşmanlarını, ne dedikleri, neyi teklif ettikleri, nasıl bir yöntem ve reçete sundukları belli olmayan cahil ve küstah yorumcu müsveddelerini, bilhassa Halk TV başta olmak üzere MHP'ye saldırı ortamı açan, taltif ve teşvik eden medya organlarını ve özellikle medya patronlarını tek tek not aldığımızı, yerli ve zamanı geldiğinde de bunların burunlarından fitil fitil getireceğimizi, kalabalıkta yapılan itibar suikastlarının tenhada özürünün kabul edilmeyeceğini muhataplarına duyurmak istiyorum. Akılsız, ahlaksız ve asılsız konuşanların, sahibinin sesini aktaranların, bu sensi tertibe çanak tutanların, sponsor olanların, maaş bağlayanların alınlarını karşılar, kirli yakalarına da yapışırız.
Evet, alınlarını karşılar ve <laughs> kirli yakalarına da yapışırız dedi. Prompter'ın yine okuduğunu, daha doğrusu gördüğünü henüz tam olarak söyleyemiyor. Devlet Bahçeli açıktan açığa Halk TV'yi, gazetecileri, işte yorumcuları hedef aldı. Daha önceki açıklamaları da var bu anlamda. Halk TV'dekiler tepki gösterdiler. Tabii Halk TV'nin sahibi olan iş adamı bu konuda nasıl bir yol takip edecek onu bilemiyoruz. Fakat doğrudan doğruya hedef alıyorlar. Devlet Bahçeli, yani bir siyasi partinin genel başkanı olan şahıs neden bu şekilde tehditkar konuşur? Neden bu şekilde hedef gösterir doğrudan doğruya ve mesajlarının nasıl uygulandığını, nasıl ders verildiğini, işte burunlarından fitil fitil getirildiğini vesaire de biliyoruz. Dövülen, son 5 senede dövülen gazeteciler var. Murat Ağırel onlardan bir tanesi, yanlış hatırlamıyorsam. Ne diyorsunuz hocam buna?
Evet. Yani çok bunu dinleyince gerçekten Türkiye adına çok talihsiz bir, yani hani bir taraftan Türkiye ülkemiz, haberleri takip ediyoruz, yorum yapıyoruz ama öbür taraftan ruh ve beden sağlığımız açısından işin doğrusu bu kadar negatif yüklemeden uzak kalmaya çalışıyorum. İnsanlara da onu tavsiye ediyorum. Hani biz yapıyoruz zaten, siz bari bu zehirli atmosfere maruz kalmayın. Hani biz işimiz gereği yapıyoruz. Dinlememiz, takip etmemiz gerekiyor. Çok talihsiz bir açıklama. Ve benim aklıma ne geldi bunu dinlerken? Yani Sedat Peker'in onları bayrak direklerine asacağız, kanlarında abdest alacağız. Ya kardeşim bundan bir farkı var mı? Aynı şey. Tamam, Sedat Peker adı belli bir mafya babası yani. Onun demesi, o da suç. Elbette cezalandırılmalı. Hani bir mafya babasının bile ağzında çok şey duruyor, yani ürkütücü duruyor bu laflar ama bir siyasetçinin ağzında böyle şeyin olması ülkenin ne kadar mafyalaştığını, çeteleştiğini gösteriyor. Bir de dediğiniz gibi bunun örneklerini yaşadık. Kaç tane insan böyle hedef gösterildiği için gazeteci dövüldü, öldürüldü. Kendi arkadaşlarını öldürdüler ya işte. Daha 2 sene içinde ve üstünü örtbas ettiler. Karısı bile çıkıp da açıklama yapmaya, annesi, bacısı korkuyor. Kendi arkadaşları, Ülkü Ocakları Genel Başkanı. Böyle bir siyaset siyaset değil, böyle ülke ülke olmaz. Yani tam bir cinnet ülkesi ve hani şikayetiniz olur, gazetecilerden olabilir. Gerçekten yalan yazmış olabilir, iftira atmış olabilir. Ya bunun yolu var. Gidersin mahkemeye, yargıya gidersin, şikayetçi olursun. Ama şimdi bu hem de iktidarın ortağı olan, hem de şiddetle anılan, bütün mafya babalarını hapislerden çıkaran, onlara kol kanat geren birisinin böyle bir tehditte bulunması gerçekten yani global bir felaket aynı zamanda. Yani endişe etmemek mümkün değil.
Evet.
Hani şey derler, Devlet Bahçeli için naziktir, kibardır filan. Bu yani hiçbir insani ölçüyle bağdaşan bir tarafı yok bunun. Bu tamamen işte orada konuşan bir Alaaddin Çakıcı, orada konuşan bir Sedat Peker, yani başka işte kimse, o mafya babalarının en önde gelenleri.
Onlar bile konuşamaz. Bu konuşma nerede yapılıyor? Parlamentonun içinde, meclisin altında yapılıyor ya.
Mecliste.
Tamam, basın ifade özgürlüğü var da kardeşim şiddet, kan dökmeyle ilgili bir özgürlük yok yani. Hele bir siyasetçiden.
Hocam eski
Evet. Çok talihsiz bir açıklama.
siyasetçileri düşündüğümüzde işte ne bileyim Erdal İnönü vardı, Turgut Özal vardı, Süleyman Demirel vardı. Bunlara baktığınızda Bülent Ecevit vardı rahmetli. Mesut Yılmaz bile yani. Mesut Yılmaz bile çok onların arasında yunmuş yıkanmış, bunlara bakarak söylüyorum, yunmuş yıkanmış tiplerden biriymiş demek ki. Bu arada Halk TV'ye ve Halk TV'deki gazetecilere bundan sonra herhangi bir saldırı olacak olursa doğrudan doğruya suçlusu, müsebbibi Milliyetçi Hareket Partisi ve Devlet Bahçeli'dir. Bununla alakalı olarak da gazeteci arkadaşlara şimdiden geçmiş olsun diyelim. İnşallah bir şey olmaz. Fakat bu tehditlere karşı da onlar geri durmamalılar diye düşünüyorum ben.
Siyaset neden var? Siyaset bilimi ve siyaset. Siyaset bilimi onu inceler. Siyaset aslında toplumun içindeki olayları toplumsal çatışmalar olmadan suhuletle, barış içinde çözülebilsin diye vardır. Aynen diplomasi gibi.
Hı hı.
Diplomasi ülkeler savaşmasın diye vardır. İki ülkenin savaştan önce savaş seçeneğini ortadan kaldırmak için diplomasi uygulanır. Siyaset de aslında siyasi partiler ve aktörler bir ülke içinde herkes kendi çözüm yolunu aramasın, ortak uzlaşıya, ortak akla dayalı hukuk çerçevesinde çözümler bulunabilsin diye siyaset vardır.
Hı.
Siyaset yapmak da budur. Yani anayasa ve yasalar çerçevesinde çözümler aramaktır.
Evet.
Ama şiddetsiz çözümler aramak. Şimdi bir siyasetçi doğrudan şiddeti enstrüman olarak ortaya sürüyor, tehdit aracı olarak ortaya sürüyor, fitil fitil getireceğiz diyorsa o zaman bu ülkede yani güvenlik de yok, demokrasi de yok, hukuk da yok, siyaset de yok gerçek anlamıyla. Siyaset bu değil yani. Bu mafyacılık.
Evet.